Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. PVC pencerelerde kilit değişimi nasıl yapılır? Bir diğer adıyla ispanyolet. Nasıl değişim yapacağız onu göstereceğim sizlere. Öncelikle penceremizin kolunu sökeceğiz. Bir kapak vardır. Onu söktükten sonra altta vidalar çıkacak. Vidalarımızı tornavida yardımıyla veya vidalama yardımıyla pencere kolunu söktükten sonra kilidimizdeki vidaları sökeceğiz. Üstteki vidaları söktükten sonra kilidimiz bu şekildedir. Bu kilitleri internette de bulabilirsiniz veya PVC pencerecilerde kaç dilli ise ona göre uygun alırsanız taktığınızda daha iyi oturacaktır. Bunların kapı PVC kilitleri de aynı şekilde, sadece onun göbekleri farklı oluyor. Onlar anahtarlık oluyor. Bunların takımını da bu şekilde yapabilirsiniz. Kilidim bu şekildedir. Bunun aynısından alıp değiştirebilirsiniz. Pencereniz iyi kapanmıyorsa, kilit bozulduysa bunun boyunu ölçün pencerenizin. Aynı boyutlarda kilit alıp takabilirsiniz. Yeni kilidimizi alıp aynı şekilde yuvamıza oturtuyoruz.
Şuradan kontrol de edebiliriz. Aynı şekilde aynı boyutta alırsak sıkıntı çıkmayacaktır. Göbek delik kısmı otursun. Yeter. Vidalarımızı aynı şekilde geri takıyoruz. Söktüğümüz vidaları atmayalım. Kilit alındığında vida verilmiyorlar. Genelde. Vidalarımızı tekrar taktıktan sonra kilidimizin kolunu tekrar takacağız. Ama önce şu taktığımız kilitle dil sayısı farklı olabilir. Genelde şu anda 2 dil satılıyor. Pencerenizde 3 dil varsa şu kilit karşılıkları var. Buranın oraya oturması lazım. Bu kilit karşılıklarının buraya ayarı kaçtıysa onu ayarlamanız lazım. Şimdi kolu takıp göstereceğim sizlere. Kilidimizi taktıktan sonra kilit karşılıklarının dile oturması lazım. Onun ayarını düzgün yapalım. Şu an penceremiz açık konumda. Açık konumdaysa pencere kolumuzu yan şekilde takıyoruz. Kapalı konumdaysa aşağı bakacak şekilde takarsak kolumuz tam oturacaktır. Şu anda açık konumda yan şekilde kolumuzu takıyoruz. Kolumuzun vidalarını taktıktan sonra şu an kapalı konumda gördüğünüz gibi kilit karşılığının içine giriyor bu şekildeyken. Şöyle yaptığımızda kolumuz penceremizi kapatmış oluyoruz. Bu şekilde kilit değişimi yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.